Sayın Badur bize ne anlatacak? Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesi Özel Hukuk Bölümü Profesör Doktor Emel Badur bizlere giyilebilir teknolojik ürünler yoluyla işlenen kişisel sağlık verilerinin korunmasını anlatacak. Bu da kıymetli bir sunum. Çünkü önümüzdeki süreçte sanıyorum en çok konuşulan teknoloji bu anlamda sağlık sektöründe kullanılacak. Giyilebilir teknolojiler burada kritik noktalardan biri. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hocam buyurun. Sizin de teşekkür ediyoruz. Sizin de son derece kritik, çok fazla konuşacağımız başlıklardan biri. 15 dakika, 5 dakika kala hatırlatacağım. Buyurun hocam.
Tamamdır.
Sağ olun.
Genellikle süreme sadığımdır. Merhabalar. Tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Ne kadar dolu bir salon görürsek o kadar mutlu oluyoruz. Konuşmaya o kadar şevkli oluyoruz. Bu salonun doluluk oranı da beni gerçekten mutlu edecek noktalarda. Her birinizin ayağına sağlık sevgili meslektaşlarım ve kişisel veri gönüllüleri, uygulamacıları diye sözlerime başlayayım. Aslında kürsüden konuşmayı çok sevmiyorum. Biraz daha serbest <laughs> olmayı, hani aramıza bunları koymamayı tercih ediyorum. O zaman da Emel Sayın'a dönüşüyorum. <laughs> Hani, aynen, hani o zaman da ne söyleyeyim <laughs> moduna giriyorum. Onun için şimdi mümkün olduğunca az sıkıcı bir şekilde kendi konum hakkında sizlerle biraz sohbet etme amacındayım. Şimdi giyilebilir teknolojik ürün dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Oradan başlayalım. Hemen diyeceksiniz ki işte akıllı saatleri anlıyoruz, fitness bilekliklerimiz var, onları anlıyoruz. Tamam, şu anda onları anlıyoruz. Ama aslında giyilebilir teknoloji dediğimiz şey oldukça eski. Bizim için 1500'lü yıllarda ilk önce saatler kolye olarak tasarlanıyor. Mikrofonumun yeri mi uygun değil?
Birazcık şöyle çevireyim, rahatlıyorum sesini.
Tamam. İlk önce saatler kolye olarak tasarlanıyorlar. Yani bileğe takılmak için tasarlanmamış bu işin orijinali. Ondan sonra hatta hala bileğe takılma aşamasına gelmiyoruz. Ondan sonrasında cep saatleri ki bir dönem çok modaydı. Erkek aksesuarlarının başlıcalarındandı. En nihayetinde kola da geçiyorlar bizim için. Giyilebilir teknoloji olarak kabul ediyor muyuz? Hiç şüphesiz. İster kolye olarak takın, ister cep saati, ister kolunuza takın. Hepsi bizim için giyilebilir teknolojinin öncülleri, ataları. 1980'lerde işin kötüsü yaşım tutuyor, hatırlıyorum.
O kol saatlerine hesap makineleri ekleniyor. Aman Allah'ım, ne kadar büyük bir devrim <laughs> oluyor. Çok heyecan veriyor bize. Böyle basıyorsunuz, ışığı yanıyor ve bir şeyler hesaplıyor. Tıp çok ilerledi esprilerini yapıyoruz. Ve ondan sonra işte yavaş yavaş, dikkat edin. Niye tarihçeden bahsediyorum? Çünkü şu anda giyilebilir teknoloji dediğimiz zaman bizim aklımıza doğrudan kişisel veri işleyenler geliyor. Aslında giyilebilir teknolojinin tamamı kişisel veri işlemiyor. Böyle bir kayıt fonksiyonları yok. Dijital adım sayarları anımsarsınız. Bu tesbih, dijital tesbihleri bilirsiniz. İşte çekerler, basarlar. Bakın bunların hiçbirinde aslında veri işleme fonksiyonu, işlevi yok. Ama hepsi giyilebilir teknoloji mi? Evet. Yani giyilebilir teknoloji bizim anladığımız anlamda cihazların akıllanmasından sonra anlaşılıyor ama öncesinde de öncüller var diyoruz. Bunlar kişisel veri işlemiyorlar. Kulaklıklar bile buna dahil. Peki bundan sonra ne gündemimize gelmeye başlıyor? Artık giyilebilir teknolojiler akıllanmakla birlikte kişisel veri işler hale geliyorlar. Ki mesele burada düğümlenmeye, burada bizim için benim ilgi alanıma kişisel verilerin korunmasına girmeye başlıyor mesele. Giyilebilir teknolojiyi bugün itibariyle nasıl tanımlıyoruz? Diyoruz ki en basitinden giyilebilir teknoloji kişilerin üzerine, kıyafetlerine, aksesuarlarına ya da doğrudan bedenlerine, beden içine yerleştirilebilir. Örneklerimiz neler? Akıllı saatlerin tamamı giyilebilir teknoloji örnekleri, aksesuarlar, rozetler, özellikle çocuk takibinde kullanılıyorlar. Türkiye'de çok yaygın değiller ama konum verisi işliyorlar. Yani ben arkadaşlarımın çocuklarında falan çok rastlamadım ama özellikle Amerika'da çok yaygınlar. Çocuklara birer <laughs> rozet iliştiriliyor ve böylece onların konumları ebeveyn tarafından birebir ulaşılabilir hale getiriliyor. Akıllı gözlükler akıllı saatler kadar hayatımızın içinde değil ama akıllı gözlük uygulamaları, hatta akıllı lens uygulamaları var. Ben deneyimledim, gerçekten gözünüzün <laughs> önünden istediğiniz şeyler akıyor bizim için. Fitness bileklikleri Varlar, çalışıyorlar. Akıllı giysiler var bizim için. Sporcular tarafından daha ağırlıklı kullanılan tişörtler, sensörlü sütyenler vesaire var. Medikal cihazlar var ki benim konumun temelini oluşturacaklar. Ama hiç tahmin etmedikleriniz de sağlık verisi işleyecek. Hani medikal cihazların sağlık verisi işlediğine dair bir şüphemiz yok. Örneğin glikoz ölçümü, şeker ölçümü, oksijen ölçümü, tansiyon, nabız ölçerler, EKG takibi yapan cihazlar, akıllı lens ve gözlükler benzer şekilde medikal cihaz olarak da karşımıza çıkabiliyorlar. Özellikle şeker ölçerlerde beden içi uygulamaları da görüyorsunuz. Kişi kendisine bir aparat yardımıyla takıyor ve şeker düzenli olarak ölçülüyor. Hatta ölçüme göre insülin salgılanıyor kişinin bedenine. Hani işlemenin, sağlık <laughs> verisi işlemenin en dip örneklerinden bir tanesine rastlıyoruz. Şimdi gelelim artık giyilebilir teknolojiyi konuştuğumuza göre kişisel sağlık verisi meselesine gelelim. Yasa koyucu bizim için kişisel verilerin korunması kanununda veri türlerini örneklendirme yolunu tercih etmemiş. Ki mesela GDPR'a baktığınız zaman, genel veri koruma tüzüğüne baktığınız zaman orada kişisel verilerin örneklendirildiğini görürsünüz. Yöntem incelemesi, yasama tercihi ayrı bir konuşmanın konusu olsun. Şimdi bizim yasa koyucumuz evet teker teker örnekler, sınırlı sayma değil de örnek verme yolunu bile benimsememiş, doğru. Ama aslında 6. madde düzenlemesinde bunu deliyor. Niye deliyor? 6. maddede hangi kişisel verilerin özel nitelikli kişisel veri olduğunu düzenlerken aynı zamanda kişisel veri örnekleri de saymış oluyor mu bize? Evet yanıtını veriyoruz. Ve bu özel nitelikli kişisel verilerden bir tanesi de hangisi? Sağlık verileri, kişisel sağlık verileri. Yine genel veri koruma tüzüğünün aksine Türk yasa koyucusu diğer veri türlerinde olduğu gibi kişisel sağlık verisini tanımlamayı da tercih etmedi. Ama söz konusu tanımı biz yapabiliriz. Şu şekilde genel kapsayıcı bir tanım yapmaya çalışırsak söyleyebileceğimiz şey gerçek kişinin, kimliği belirli ya da belirlenebilir gerçek kişinin ruh, akıl, beden sağlığıyla ilgili her türlü bilgisi kişisel sağlık verisi olarak kabul edilebilir. Kişinin sadece geçirdiği hastalıklar ya da tedaviler değildir kişisel sağlık verisi. Kişinin hali hazırdaki sağlık durumu da kişisel veridir. Geçmişteki hastalıkları, geçmişte görmüş olduğu tedaviler, kullandığı cihazlar, protezler kişisel sağlık verisidir.
Şimdi ben çok kişisel sağlık verisi çalışması yaptım. Neden? Bence özel nitelikli kişisel sağlık verilerin, özel nitelikli verilerin arasında kişisel sağlık verilerinin konumu farklı. Zaten dikkat edin, yasal değişiklik öncesi 6. maddenin değişikliğinden önce yasa koyucu tarafından da sağlık verileriyle cinsel hayata ilişkin veriler ayrılmışlardı. Neden bu ayrım yapılır? Şunun için yapılır. Kişisel sağlık verileri işlenmesi zorunlu olan verilerdir. Bakın, diğer özel nitelikli kişisel verilerin bir kısmının işlenmesi bu kadar zorunlu değildir. Kişinin cinsel hayatına ilişkin veri işlenmesi o kadar zorunlu değil. Irka, mezhebe, dini inanca, felsefi yaklaşıma ilişkin veriler o kadar değil. Ama sağlık hizmetinin kişiye etkin bir şekilde sunulabilmesi için kişisel sağlık verilerinin işlenmesi zorunlu. Şimdi bu da işte ne hale getiriyor? Kişisel sağlık verilerini hassas veriler içinde bile özel bir konuma sunuyor. Bu arada kişisel sağlık verilerimiz aslında pek çok açıdan da ortada, bu gerçeği de unutmayın.
Hocam son 5 dakika.
Hallederiz. Şu nedenle kişisel sağlık verileri işlenmeli ki kişi bir takım haklardan faydalanabilsin. İşverenine rapor sunanlar, öğrencilerin okullarına sundukları raporlar, mazeretli izinli sayılmalar, ev hapsine geçmeler, affedilmeler. Hepsi neyle gerçekleşir? Kişisel sağlık verilerinin işlenmesiyle. Ama bir o kadar da nasıl bu verilerin işlenmesi zorunluysa korunması da o kadar zorunludur. Çünkü işlenen kişisel sağlık verileri çok kolaylıkla kişinin ayrımcılığa, dışlanmaya maruz kalmasına da sebep olabilir. Şimdi bunları geçiyoruz madem son 5 dakikamızdayız. Pek çok sakıncayı getirir, ayrımcılığa maruz kalabilir. Bunları söyledik. Bizim için kişisel sağlık verileri nasıl işlenir? Bir, ilgili kişinin açık rızasıyla. Başkaca sebep yok mu? Var tabii ki. 6. madde benden önceki sunumlarda anlatıldı diye anımsıyorum. Ama hani kanunlarda açıkça öngörülmüşse, ilgili kişi tarafından alenileştirilmişse, bir hakkın tesisi kullanılması, korunması için zorunluysa gibi değişen bir 6. maddemiz var. 6. maddeye eklenen yepyeni bir F bendimiz var. Daha öncesinde yoktu. İstihdam, iş sağlığı, iş güvenliği, sosyal güvenlik, sosyal hizmetler veya sosyal yardım alanlarındaki hukuki yükümlülüklerin yerine getirilmesi gibi bir Başkaca hukuka uygunluk sebebimiz geldi. Şimdi bütün hukuka uygunluk sebeplerinin üzerinden geçmeye zamanımız yok. O zaman şunu yapalım. Bizim için giyilebilir teknolojik aletlerle hangi veriler sıklıkla işleniyor ve bunlar için hangi hukuka uygunluk sebebi? Neler işleniyor? Nabız, kalp ritmi, aritmi, tansiyon, oksijen, kan şekeri, uyku düzeni, stres seviyesi, kişinin geçirdiği nöbetler varsa bunlar, fiziksel aktivite verileri, adım sayısı, yaktığı kalori, yürüdüğü mesafe, yürüyüş dengesi, EKG sonuçları, kadınlara özgü sağlık verileri, döngü takibi, periyodik dönemler ve gebelik tahmini. Sınırlı sayma tabii ki değil, şu anda güncel en yoğun işlenenlerden bahsediyorum. Bunların işlenmesi için, giyilebilir teknoloji tarafından işlenmesi için hangi hukuka uygunluk sebebi? Açık rıza, değerli katılımcılar. Açık rıza dediğimiz zaman şunu öngörmeliyiz. Bizim için giyilebilir teknolojiyi geliştiren ya da satan, artık her kimse veri işleyen bizim için veri sorumlusu, ilgili kişinin açık rızasıyla hareket etmelidir. Hemen şunu da söyleyeyim. Niye bu kadar veri işlemek istiyorlar? Çünkü veri değer. Bunu zaten biliyoruz. Uzaktan sağlık hizmetinin sunulmasında da veri bizim için değer. Bunun işlenen veriler sonucunda yeni ürünler geliştirilmesi için de veri değer. Sonlara geldiğimiz zaman şunlarla kapatalım. Peki giyilebilir teknolojide kişisel verilerin rıza alınmış olsa dahi kişisel verilerin işlenmesindeki en muhtemel riskler neler? Bir kere aktarım. Aktarım var mı? Var. Hatta ben size söyleyeyim, bir kısmında yurt dışı aktarım var. Kullandığınız giyilebilir teknolojik aletin niteliğine, özelliğine bağlı olarak. Başka sigorta şirketine, işverenlere, reklam şirketleriyle aktarım var. Ki reklam şirketleri en önemli aktarım noktalarından biri. Ona göre ürün gelişecek, ona göre yeni ürünler pazarlanacak. Siber güvenlik riski her zaman var bizim için. Anonimleştirme en ciddi sorunlarımızdan biri sağlık verisinde. Şu çok açık tartışmalara gebe, çok yoğun tartışmalara gebe. Acaba bir sağlık verisini ne kadar anonimleştiririz ya da anonimleştirdiğimizi iddia ettiğimiz sağlık verisi tekrar kimliklendirilebilir mi? Çok uzun tartışmaların konusu. Nelere dikkat çekelim? Bir kere aydınlatma yükümlülüğüne dikkat çekelim.
Bizim için giyilebilir teknolojinin üreticisi, satıcısı çok ciddi bir aydınlatma yükümlülüğü altında kişisel veri işlediğine ve aktardığına dair bir aydınlatma yapmalı. Eğer yurt dışına dair bir aktarımı varsa aydınlatmaya bunu açık açık dahil etmeli. Tabii ki açık rıza almalı. Başkaca bir hukuka uygunluk sebebi varsa dayandığı hukuka uygunluk sebebini zaten aydınlatmada belirtmeli. Veri güvenliğini hiç şüphesiz sağlamalı. Bunun için siber güvenliği sağlamalı diyorum. Sözlerimin sonundayım. Daha çok uzun konuşulabilir ve tartışılabilir bir konu. Sadece bir bakış açısı sunmaya çalıştım kendi penceremden. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hocam biz teşekkür ediyoruz. Gerçekten de zamanında hallettiniz vallahi. <laughs> Ben plaketiniz, vallahi harikasınız.
Hallederiz demiştim.
Hemen plaketinizi vermek üzere şimdi bir araya gideceğiz ama bir sonraki oturumdaki ilk konuşmacımız efendim Doktor Murat Osmanoğlu'nu rica edeceğim. Buyurun. <laughs> Efendim ben de hemen hatırlatma yapayım. Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesi Özel Hukuk Bölümünden Profesör Doktor Emel Badur bizlere giyilebilir teknolojik ürünler yoluyla işlenen kişisel sağlık verilerinin korunmasını anlattı. Umarım not almışsınızdır. 15.50'de Kahoot var. Buradan sorular çıkabilir. Onu hemen tekrar hatırlatmış olayım. Yine böyle güzel bir yarışma yapacağız, eğleneceğiz falan.